Підтримуйте Україну, бо якщо Україна не витримає, не витримає вся Європа. Якщо Україна паде, паде вся Європа.
And this third minute I would like to to you, to the people
Üçüncü dakikamda bu üçüncü dakikayı size atfetmek istiyorum. Avrupalı halklar olarak lütfen sessiz kalmayın.
come out on the street, support Ukraine, efforts and support.
Lütfen sokaklara çıkın ve Ukrayna'yı destekleyin. Çabalarımızı ve mücadelemizi destekleyin.
If Ukraine not stand,
Çünkü eğer Ukrayna ayakta kalmazsa Avrupa ayakta kalamaz. Eğer biz düşersek siz de düşersiniz. Lütfen sessiz kalmayın.
the blind eye on this.
Bize sırtınızı çevirmeyin. Sokağa çıkın. Mümkün olduğunca Ukrayna'yı destekleyin.
А я впевнений в нашому народі, я впевнений в вас, якщо ми переможемо, це дійсно буде велика перемога демократії, цінності, перемога свободи. Це тоді хвилини мовчання перетворяться в роки розквіту. Європа, будь такою ж міцною, як народ України. Слава Україні!
And if we win, and
Ve eğer kazanırsak, ki kazanacağımızı düşünüyorum, buna inanıyorum, o zaman bütün demokratik dünya kazanmış olur. Bu zafer bizim özgürlüğümüzün zaferi olur. Bu zafer aydınlığın zaferi olur, özgürlüğün zaferi olur.
light over darkness, we will become as blossoming as Europe
Ve Avrupa olarak çiçek açarız.
ever after this.
Ve Avrupa her zamankinden daha iyi bir yere gelir bu zaferden sonra. Yaşasın Ukrayna.
Тбілісі, Братислава, Прага.